Ah.
Zehracığım, şimdi daha iyisin değil mi?
Ah dedeciğim, acıyor biraz hala.
Tamam, geçecek, geçecek, geçecek. Ya şu arabayı biraz daha hızlı sürsene. O sireni de tak. Hadi. Bas gaza.
Ah.
Bak benim başıma patladı ya. Hayret bir şey. Zehra'nın kocası ortada yok. Fırçayı ben yiyorum. Hem niye ortada yok ki bu adam?
Bana bak, Ziya Hoca'yı aradın mı ki arkasından konuşuyorsun ha? Kıskanç herif.
Kim? Ben mi kıskancım? Hadi canım. Adamı tanımıyorum bile.
Ziya Hoca çok şanslı. Senin yüzünü görmediğine göre. Oh!
Ekrem Bey, kalbimi kırıyorsunuz.
Kes, kes. Boş konuşma. Ben Ziya Hoca'ya haber vereyim de gelsin.
Dedeciğim dur dur dur, sen rahatsız olma, ben ararım zaten, arayacaktım, haber verecektim.
Tamam.
Efendim Zehra.
Ziya'cığım, ah beni hastaneye götürüyorlar.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Endişelenecek bir şey yok Ziya'cığım. Ünsal eniştem beni hastaneye götürüyor.
Ha, tamam. Ünsal'ı benden uzaklaştırdığın için teşekkür ederim Zehra'ya.
Sen neredesin Ziya'cığım?
Ben şeydeyim işte, şu kamera kayıtlarının olduğu dükkanın oraya geldim. Birazdan içeri girip polisler gelmeden halledeceğim işte.
Çok sevindim Ziya'cığım. Tamam canım, sen o işini halledince gelirsin, olur mu?
Tamam.
Ne işi be? Senden daha önemli iş mi olur şimdi? Olur mu abla öyle şey? Meşgul şu anda, işini halletsin ondan sonra gelsin.
Aferin kızım. İşte böyle ol. Panik yapmaya gerek yok. İşini bitirsin, öyle gelsin.
Zehra, sen şu telefonu bana bir versene.
Niye enişte?
Ya bacanakla konuşacağım. Tanışamadık adamla, bari telefonda tanışalım. Ver şunu ver.
Enişteciğim meşgul şimdi o. Sonra, şimdi vermeyeyim ben. Gerek yok.
Ya tatlım bir alo diyeceğim sadece, bir şey yok. Versene şunu, ver ver ver. Ver.
Ziya'cığım eniştemi veriyorum telefona.
Ne? Ne yapıyorsun?
Alo. Bacanak. Alo. Alo Ziya Hoca.
Ben de zaten tam senin sesini duymak istiyordum.
Aa, kapattı.
Enişte ben dedim ya son anda eniştem seni istiyor, konuşacak. Bilememiştir o, duymamıştır, ondan kapatmıştır.
Hayret ya. Telefonda bile tanışamadık adam.
Ziya Hoca'nın verilmiş sadakası varmış. Senden uzak, Allah'a yakın.